Merhabalar, Afgan Mülteciler Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'nin yürüttüğü, Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'nın desteklediği E-Sağlık Asistanı kapsamında yürüttüğümüz proje çalışmasına ilişkin röportajımızda gebelik takibi ve sağlıklı gebelik konusunu bugün ele alacağız. Bu konuyu hak temelli bir perspektif ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri bağlamında ve tabii toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde değerlendireceğiz. Konuğumuz Afgan Mülteciler Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Zakire Hanım. Öncelikle nasılsınız diye sormak istiyorum.
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizinle röportajımızda diğer videolarda yaptığımız gibi genel bir tanım ile başlayalım istiyoruz.
Ee, gebelik takibi bir kadının gebelik sürecindeki sağlığını ve bebeğinin gelişimini izlemeye içeren bir süreçtir. Ee, sağlıklı bir gebelik anne ve bebeğin en iyi durumda olması için gerekli olan düzenli kontroller, tabii ki tıbbi testler ve sağlık önlemleriyle desteklenmektedir. Ee, iyi bir gebelik takibi anne adayının fiziksel, ruhsal, duygusal ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bireyselleştirilmiş bir yaklaşım sunuyor. E, gebelik takibi ve sağlıklı bir gebelik süreci için belirli faktörler bulunmaktadır.
Acaba rica etsem bu belirli faktörleri biraz açmanız mümkün mü?
Tabii ki bunları böyle sırayla e, isterseniz gidebiliriz. Düzenli sağlık kontrollerinden bahse-, bahsetmek istiyorum. E, her anne adayı e, gebelik sürecinde düzenli olarak sağlık kontrollerinden geçmelidir. Bu kontroller e, bebeğin gelişimi, anne adayının genel sağlığı, kan basıncı, kilo kontrolleri ve gerekirse laboratuvar testleri gibi çeşitli faktörleri içeriyor. E, tabii ki bu sadece bu bunlarla e, kalmıyor. Beslenme ve egzersiz de çok önemli gebelik sürecinde. Sağlıklı bir gebelik için dengeli ve besleyici bir diyet çok önemli. E, ayrıca uygun e, egzersizler, kilo kontrolü ve genel sağlığı desteklemeye yardımcı olabilir. E, egzersiz ve diyet değişiklikleri konusunda bir sağlık profesyoneliyle danışmak çok önemlidir. Ee, diğer faktör de sigara ve alkolden uzak durulması. Tüm gebelik sürecinde sigara içmek ve alkol tüketmek e, çok büyük risk faktörlerinden biridir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu madde, maddeler tabii ki bebeğin gelişimini olumsuz etkiliyor ve ciddi sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Gebelik süresince bu maddelerden kaçınılması çok önemlidir bizim için. Gebelik vitamini ve mineral takviyeleri de tüm e, hekimler tarafından tavsiye ediliyor. Özellikle folik asit olmazsa olmaz, demir, kalsiyum gibi önemli vitaminler ve mineraller de bebeğin sağlıklı gelişimi için önemlidir. Genellikle gebelik sırasında vitamin ve mineral takviyeleri öneriliyor zaten.
E, bunu düzenli bir şekilde kullanılması gerekiyor o, anne adayları. E, diğer faktörlerimiz de stresten kaçınma ve duygusal destek. Gebelik süresince duygusal sağlık da çok önemli. Stresten kaçınmak, uyku düzenimizi dikkatli bir şekilde ayarlamak ve gerekirse bir uzman desteğini almak anne adayının genel sağlığını olumlu yönde etkileyebiliyor. Gebelik komplikasyonlarının izlenmesi, e, gebelik sırasında ortaya çıkabilen komplikasyonlar, yüksek tansiyon, diyabet, gestasyonel diyabet gibi durumlar içerebilir. E, bu tür durumlarda dikkatlice bir şekilde izlenmesi ve gerektiği e, durumlarda uygun tedavi uygulanmalıdır. Sağlıklı bir gebelik takibi, anne ve bebeğin, bebeğin ihtiyaçlarına özel olarak sağlıklı bir gebelik takibi, anne ve bebeğin ihtiyaçlarına özel olarak uyarlanmış bir plan içeriyor. Bu süreç birinci basamak sağlık hizmeti sunan profesyoneller tarafından yürütülüyor ve anne adayının sağlığına odaklanarak sağlıklı bir gebelik ve güvenli bir doğum sağlamayı amaçlamaktadır.
Evet, bu bölümde e, düzenli sağlık kontrollerinden, beslenmeden ve egzersizden, vitamin ve mineral takviyelerinden, stresten kaçınmaktan bahsettik. Peki bu konuya ilişkin olarak hak temelli bir bakış açısıyla neler söyleyebilirsiniz?
Bu bağlamda belki şunu ifade etmem daha doğru olur. Gebelik takibi ve sağlıklı gebelik süreci anne adayının birey olarak haklarına saygı gösterilmesi ve onların bu haklarına ulaşmalarını destekleyen bir çerçeve içinde ele alınmalıdır. İlk olarak anne adaylarının gebelikleri sürecinde kendilerine ait temel bilgilerine erişim hakkına sahip olduğu, sağlık çalışanlarının anne adaylarını gebelikler konusunda bilgilendirmeleri ve kendilerine uygun seçenekleri e, anlamlarına yardımcı olması gerektiğini düşünüyoruz. İkinci olarak her anne adayının sağlık hakkı gebelik sürecinde en üst düzeyde korunmalıdır. Bu düzenli sağlık kontrolleri, tıbbi testler ve gerektiğinde uzmanlardan destek almasını da kapsıyor tabii ki. Bu durum aynı zamanda olası risklerin de değerlendirilmesi ve kontrol altında alınmasını amaçlamaktadır. Üçüncü olarak anne adaylarının tıbbi bilgileri gizlilik haklarına saygı gösterilerek korunmalıdır. Bu tıbbi kayıtların gizli tutulması ve anne adayının rızası olmadan bu bilgilerin üçüncü şahıslarla paylaşılmaması içermektedir. Son olarak e, belki şunu ifade edebiliriz. Anne adaylarına gebelik ve doğum konularında eğitim e, alma hakkı tanınmalıdır. Bilinçli ebeveynlik doğum öncesi ve sonrası, e, doğum sırasında bakım konularında sağlanan eğitim, anne adaylarının bu dönemi daha iyi e, anlamalarına ve sağlıklı bir şekilde e, karar almalarına destek olunmalıdır.
Peki mülteciler gebelik süreçleriyle ilgili ne gibi zorluklar yaşamaktadır?
Daha önceki slaytlarımızda da bir raporu ele almıştık. U N F P A'nin Türkiye verisi, verisine baktığımızda Türkiye'deki mültecilerin yaklaşık yüzde yetmiş beşinin kadın ve on sekiz yaş altı çocukların oluşturduğu, mültecilerin dörtte birinin ise üreme çağındaki kadınlardan oluştuğunu belirtiyor.
Bugün mülteci kadınların yüzde dördünde de gebe olduğu tahmin ediliyor. Bu gebelik oranının yüzde on beşinde ise kadınların yüksek sağlık riskiyle karşı karşıya kalıyor ve sezaryen doğum, ameliyat, kan nakli ve yoğun bakım gibi üçüncü basamak e, bakıma ihtiyaç duymaktadır bazen. Bununla birlikte afet sonrası toparlanma sürecinde sağlık hizmetlerine erişimde yaşanan sorunlar da göz önünde bulundurduğumuzda bu oranların artması tabii söz konusudur. Biz de Arsa Derneği olarak bölgede yaptığımız gözlemlerimize dayanarak mültecilerin gebelik süreciyle ilgili ayrımcılığa uğramadan bu haklardan yararlanması gerektiğini vurguluyoruz. Sağlık hizmetlerinin tüm toplumu kapsayacak şekilde kültürel, ekonomik veya diğer faktörlere dayalı ayrımcılığa önlemeye yönelik olması gerekmektedir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bugün Zakir Hanım'la beraber gebelik takibi ve sağlıklı gebelik üzerine konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.